Merhaba arkadaşlar, videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Car Parking oynayacağız. Ee, size Car Parking var mı biliyor musunuz? Onu öğreteceğim. Ee, hem söyleyeceğim hem de e, araba süreceğim. Oyun oynayalım bakalım. Benim de çok arabam yok. Arabam yok çok fazla benim. Benim şöyle şöyle arabalarım var. Bunu yeni aldım. Üstünde alev gibi gözüküyor şu fotoğrafta ama alev yok. Şöyle bir şey. Ama şu üstündeki beyaz şey var ya, arabada içine girince biraz değişik gözüküyor. Şöyle jipim var. Şu var. Şu oyunda ilk baştaki araba mı ne zaten? Tofaş. He, Tofaş ilk baştaki araba. Ee, ben şununla devam edeyim. Burada araba seçme yerleri var aslında bir sürü böyle. Mesela ben bir tane tır almak istiyorum. Şuradan şöyle gidelim. Bayağı uzaklarda güzel bir tır var. Almak istiyorum ama şimdi yapalım mı çok bilmiyorum. Bayağı böyle pahalı pahalı arabalar var. Ferrari de var. Onu da geçeceğiz. Bak Ferrari burada. Bak şu. Bunu Miraç abimle birlikte almıştık bu. Böyle otobüsler falan da var. Bunları da alabiliyorsun. Daha bir sürü şey var. Bak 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 bak. Bak bak. Motor da var da motor çalışmıyor. Bak bak yarış arabaları. Of. Of, daha çok var. Çok. Bir tek bu var. Bu en son araba. Ama alamıyoruz. Çünkü altınlar biriktirmemiz lazım. Bayağı var çünkü ona. Oy. Şuradan çıkalım. Oyunumuza ay yanlış. Oyunumuza başlayalım. İşte böyle bir oyun. Ee, bunu şu ayarlardan manuele de çevirebiliyorsun. Ay manuel değil zaten. Otomatiğe de çevirebiliyorsun. Öyle bir şeyi var. Şuna basıyoruz. Anahtarı iki kez basıp gazda frende ay debriyajla frende e, ayağımızı tutuyoruz. Ondan sonra azıcık gaz verip arabadan e, frenle e, debriyajı bırakıp gaza basıyoruz ve öyle arabamız gitmiş oluyor. Size şimdi birazcık detaylarından bahsedeyim. Çarptım.
Size birazcık detaylarından bahsedeyim. Ee, şey bu oyun ee, çok güzel bu oyun yani öneriyorum. Oynayabilirsiniz. Güzel. Paralı da değil. Parasız aldım. Benim bir tane daha videom vardı, görmüşsündür inşallah. Görme, görmediyseniz e, görmüşsünüzdür inşallah. E, görmediyseniz de e, mutlaka izleyin o videomu da, olur mu? E, Brawl Stars şeyli şeyi e, izlemişsiniz. Brawl Stars'la ilgili bir şey var orada. Brawl Stars'la ilgili bir video. Brawl Stars videosu çektim orada. Ee, orada Brawl Stars'la ilgili video çektiğim için böyle bir şey oluşmuş oldu. Ve e, sizler için çok teşekkür ediyorum. on bir kişi izlemiş videomu. İki beğenim var maalesef. Yeni yeni kuruldu benim e, şeyim, YouTube kanalım. Daha yeni başlıyorum yani, bu ikinci videom oluyor. O yüzden iki beğenim var. Sizler için çok teşekkür edeceğim. İnşallah be beğeni atarsınız bana da. Biz arabamızı sürmeye devam edelim. Ha bu arada dururken de e, frenle debriyaja basmanız gerekiyor, onu da söyleyeyim. Bilmeyenler için araba kullanmayı. E, neyse biz sürmeye devam edelim. Arabanın kuralları budur yani. Başka bir şey yok. Bir de e, tabelalara uyun mutlaka e, sevgili gençler ve sevgili çocuklar. Tabelalara uymanız gerekiyor ki polis sizi yakalamasın. Yakalamasın. Yani. Yakalarsa ceza yersiniz. Bunu biliyorsunuz. Önündeki şu beyaz şey işte böyle takılıyor ama yanlardan görebiliyorsun. Ben neden haritaya göre gitmiyorum? Karlı yere gidelim bence bir şurada. Şurada. Burası. Kameraya bakayım. Araba neden baga girdi? Araba baga girdi. Motoru ateşlemiyor. Heh. Araba baga girmişti az önce de. Yanlış attım ama bunda bir şey olmuyor.
Gerçek arabalarda ama yanlış atarsan, bir de debriyaja basmadan atarsan sıkıntı çıkıyor. Hop hop. Hoppala. Görüşürüz kardeş. Aa, neden yavaş gidiyor? Şimdi hızlandı işte. Hayır. Hayır. Neyse arkadaşlar, bugün videomuz bu kadar. Görüşürüz. Yaklaşık elli iki dakika olmuş. Ay yedi dakika olmuş. Görüşürüz.